Kombinin altından basıncı düşürebileceğimiz gibi e, buradaki tahliye vanasından da düşürebiliriz. Bu her tesisatta olmayabilir. Ama buradan da yapabiliriz. Bu şey, hem de petek temizliğini de bu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde atıyoruz. Bu şekilde basıncını ve havasını alabiliriz. Arkadaşlar, petekten ve banyodaki tahliye hortumundan havayı aldıktan sonra basıncımız bir buçuğa düştü. Bu şekilde randımanlı şekilde kullanabiliriz. Buradan da dereceyi yükseltebiliriz. Burası petekler, burası sıcak su yeri. Sıcak şu an elli, petekte kırk. Teşekkürler.